Herkese merhaba. Şöyle bir düşünelim. İş yerinde dürüstlük, dayanışma, kalite, bunlar kulağa günümüzün modern şirket değerleri gibi geliyor, değil mi? Ama aslında hiç de öyle değil. İşte bugün bu değerleri yüzlerce yıl önce sistemleştiren ve modern iş hayatına bile ilham olabilecek kadim bir taslağa, yani Ahilik Teşkilatı'na yakından bakacağız. Bu soruyu bir an için ciddiye alalım. Çoğumuz için iş, hayatın geri kalanından sanki keskin bir çizgiyle ayrılmış gibi. Ama ya öyle olmasaydı? Ya işiniz aynı zamanda topluluğunuzun kalbi, ahlaki pusulanız ve sürekli öğrendiğiniz bir okul olsaydı? Bu ütopik bir fikir değil. Tam da bu fikir bizi yüzlerce yıl öncesine, Anadolu'nun tam kalbine götürüyor. Ahilik, sandığımız gibi basit bir esnaf birliğinden çok ama çok daha fazlasıydı. Adı bile Arapçada kardeşim demek olan ahi kelimesinden geliyor ve vaat ettiği şey de tam olarak bu. İş hayatında gerçek bir kardeşlik. Çünkü bu sistemin öncelikli amacı sadece iyi mal üretmek değil, her şeyden önce iyi insanlar yetiştirmekti. Peki, bu kadar etkileyici bir sistem nasıl ve neden ortaya çıktı? Gelin şimdi bu kadim taslağın temellerine inelim, kökenlerini bir keşfedelim bakalım. Ahilik öyle bir gecede ortaya çıkmadı. Kökleri, İslam'ın ilk yüzyıllarındaki cömertlik ve yiğitlik üzerine kurulu fütüvvet geleneğine kadar uzanıyor. on üçüncü yüzyılda Moğol istilaları Anadolu'yu kasıp kavururken toplumun bütün dokusu çözülüyordu adeta. İşte tam o kaosun ortasında Ahi Evran adında bir lider çıktı ve fütüvvet geleneğini alıp onu bir umut ve düzen aracına dönüştürdü. Ahilik, dağılan bu toplumu yeniden bir arada tutan sosyal bir çimento haline geldi. Peki bu sosyal çimentonun ana maddesi neydi? Sadece katı kurallar mı? Hayır, çok daha derin bir şeydi. Her şeyin üzerine inşa edildiği o sarsılmaz ahlaki temelden bahsediyorum. Bakın, ahilik felsefesinin bütün özü aslında bu cümlede saklı. Onlar için iş sadece para kazanma meselesi değildi. Kutsal bir görevdi, topluma bir hizmetti ve karakterin sınandığı bir kapıydı. Bu zihniyet ürettikleri her ürüne, kurdukları her bir müşteri ilişkisine de yansıyordu haliyle. Ahiliğin ahlak kuralları öyle karmaşık felsefi metinler değildi. Tam tersi, akılda kalıcı ve son derece uygulanabilirdi. Üçü açık, üçü kapalı diye bilinen altı temel ilke her ahinin hayat mottosuydu. Elin, kapın, sofran, cömertlik ve misafirperverlik için her zaman açık olacak ama gözün, belin ve dilin de kötülüklerden korunmak için kapalı kalacaktı. Ne kadar basit ama bir o kadar da derin bir ahlak pusulası, değil mi? Tabii iyi bir insan olmak yetmiyordu. Aynı zamanda işinin ehli, usta bir zanaatkar olmak gerekiyordu. Peki ahilik bu ikisini, yani hem iyi insan olmayı hem de usta olmayı birleştiren o muhteşem eğitim sistemini nasıl kurmuştu?
Sistem adeta basamak basamak çıkılan bir merdiven gibiydi. En altta çırak vardı. Ama bakın, bir çırağın ilk öğrendiği şey alet kullanmak değildi, ahlaktı. Dürüstlük, saygı, bunlar her şeyden önce geliyordu. Sonra en az üç yıl süren kalfalık döneminde zanaatın bütün incelikleri öğrenilirdi ve en sonunda da ustalığa ulaşılırdı. Buradaki kilit nokta şuydu: teknik beceriyle ahlaki olgunluk asla birbirinden ayrılmaz bir bütündü. Ustalığa geçiş öyle sıradan bir gün değildi. Şed kuşanma adında çok özel bir törenle kutlanırdı. Bu törende usta adayı bütün esnafın önünde yemin eder ve beline ustalığın sembolü olan şed kuşağı bağlanırdı. Bunu bir diploma töreni gibi düşünmeyin. Bu, bütün bir teşkilatın o kişinin hem becerisine hem de karakterine resmen kefil olması, biz bu ustaya güveniyoruz demesi anlamına geliyordu. Ahlaklı ve yetenekli ustalar yetiştirmek denklemin sadece bir parçasıydı tabii. Sistemin kendisinin de güven üzerine kurulu olması gerekiyordu. Peki bu güven, bu kalite, bu dayanışma pratikte nasıl işliyordu? Ahiliğin kalite kontrol mekanizmaları gerçekten şaşırtıcı derecede modern. Tıpkı bugünün T S E standartları gibi o zaman da ürünlerin belli standartları vardı. Ustalar sürekli birbirlerini denetlerdi ve eğer kalitesiz mal üreten bir esnaf olursa sonu belliydi. Pabucu dama atılırdı. Bu, o kişinin meslekten ihraç edilmesi demekti. Hani bugün birinin itibarını kaybettiğini anlatmak için kullanırız ya bu deyimi. İşte o, ta o günlerden geliyor. Ama şimdi anlatacağım şey belki de sistemin ruhunu en iyi özetleyen kural. Düşünsenize, bir esnaf günün ilk satışını yapıyor, yani siftahını. Sonra gelen ikinci müşteriye diyor ki, ben siftahımı yaptım, şimdi komşuma git, o daha yapmadı. Bu inanılmaz bir şey. Bu, acımasız rekabetin değil, gerçek dayanışmanın ne kadar temel bir ilke olduğunun en somut kanıtı. Peki ya hayatın getirdiği zorluklar? Ahilik bunun için de bir çözüm üretmişti. Orta sandığı. Bu aslında esnafın katkılarıyla oluşturulan bir tür sosyal güvenlik fonuydu. Yeni dükkan mı açacaksın? Orta sandığı sana faizsiz kredi veriyor. Hastalandın mı, yaşlandın mı? Sandık sana ve ailene bakıyor. Kısacası kardeşlik ilkesi lafta kalmıyordu, en zor zamanlarda bile işliyordu. Kimse ama kimse geride bırakılmazdı. Peki, bu kadar sağlam, bu kadar güçlü bir sistem nasıl oldu da zamanla zayıfladı? Ve daha da önemlisi, geriye bizlere ne bıraktı? Ahilik teşkilatı resmi olarak ortadan kalksa da mirası bugün bile aramızda yaşamaya devam ediyor. Gelin bu kalıcı izlere bir bakalım. Tabii hiçbir sistem sonsuza dek sürmüyor. Özellikle sanayi devriminin getirdiği seri üretim, Osmanlı'nın yabancılara tanıdığı ticari ayrıcalıklar olan kapitülasyonlar ve değişen dünya düzeni, bütün bunlar el emeğine dayalı ahi sistemini yavaş yavaş zayıflattı. Küçücük atölyeler devasa fabrikalarla baş edemez hale geldi.
Ama ahiliğin ruhu ölmedi, sadece form değiştirdi. Bakın, bugün bildiğimiz Sosyal Güvenlik Kurumu yani S G K, işte onun kökeninde o orta sandığının mantığı var. Türk Standartları Enstitüsü'nün temelinde ahilerin o sarsılmaz kalite anlayışı yatıyor. Ticaret odaları eski loncaların modern bir yansıması. Ve meslek okulları da işte o usta çırak geleneğini günümüze taşımaya çalışıyor. Ve şimdi belki de en önemli, en çok göz ardı edilen mirasına geliyoruz. Bakın, Ahilik sadece erkeklerin olduğu bir teşkilat değildi. Bu çok yanlış bilinen bir şey. Ahi Evran'ın eşi Fatma Bacı, dünyanın ilk kadın sivil toplum kuruluşlarından biri olan Anadolu Kadınlar Birliği'ni kurdu. Bu teşkilat kadınları ekonomik hayata dahil etti, onlara meslek öğretti ve kimsesiz genç kızlara bir yuva oldu. Bu kendi çağı için devrim gibi bir şeydi. İnanılmaz derecede ilerici bir adımdı. Ve bu incelememizin sonuna gelirken bu soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Dayanışmayı, dürüstlüğü, kaliteyi ve topluma hizmeti merkezine alan ahilik, günümüzün o acımasız, rekabetçi ve çoğu zaman insanı yalnızlaştıran iş dünyasına acaba ne gibi dersler sunabilir? Belki de aradığımız o daha iyi geleceğin anahtarı yüzlerce yıl öncesinin bu kadim taslağında saklıdır, ne dersiniz?